Benden daha iyi biliyorsunuz yani. Sayın Bahçeli dedi ki, Sayın Cumhurbaşkanı zaten iki bin on dörtte seçildiğinde dedi ki ben bildiğiniz Cumhurbaşkanlarından olmayacağım dedi. Partimi de bırakmayacağım dedi. Ve zaten iki bin on yediye kadar e, olağanüstü bir Cumhurbaşkanlığı yaptı.
Parti bırakacak bu kongre.
Yani
Bir dakika, partiyi mi bırakacak?
Parti genel başkanlığını bırakacak Sayın Erdoğan.
Mart'taki kongrede.
Evet.
ha.
Numan Kurtulmuş mu geliyor?
Bilemiyorum tabii kim gelir.
Bir dakika ya.
Berat Albayrak eğer gitmeseydi belki de Berat Albayrak
Yani bunu bu, bu
Bir dakika, evet bir dakika, bir dakika
gelecekti.
sürdürülebilir değil zaten.
bir şey.
Ben de onu anlatmaya çalışıyorum.
<laughs> Şimdi Gürsel Bey tam saat olmuş yarım neredeyse bombayı patlattı.
Ama öyle yani önümüzdeki süreçte yani AK Parti kulislerinde de çok konuşulan, hatta bununla ilgili çalışmalar da var. İşte birkaç isim var. Sayın Numan Bey olabilir, Binali Yıldırım olabilir, hiç değişik bir isim de olabilir ama kesinlikle böyle bir şey var, bir çalışma var yani.
Numan Kurtulmuş onlardan biri. Onlar evet. Yani böylece e, e, partisiz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi devam edecek. Partili değil de bu bir
E şeklen olacak ama yani şey yok, o çok önemli bir şey değil yani.
Yani yüz üçüncü maddeye yüz üçüncü maddeye uydurulacaklar. Yani çünkü
tarafsız, tarafsızlık meselesi.
Bütün mesele neden yapacak?
iki konu
Neden yapacak?
Neden yapacak?
E yani e, bilmiyorum, Sayın Bahçeli daha önce işte bir, birkaç beyanında da bunu ifade etti. İşte partili cumhurbaşkanı olmasın falan, herhalde bir ya çok şeklen bir şey olacak. Yani sonuçta yönetsel olarak bir şey, çok bir değişiklik olmayacak yani.
Peki madem.
Peki gelecek gelecek genel başkan, özür diliyorum. Gelecek gelecek genel başkan e, Bahçeli'ye rağmen olur mu?
Estağfurullah lütfen.
Bakın A K P Genel Başkanı M H P liderine rağmen olur mu?
Ee, onu onu çok çok zor bir soru sordum. Ben o soruya cevap veremem. Ee, en azından e, bir güvenlik soruşturmasına geçer.
Yani çünkü Sayın Bahçeli Numan, Numan Kurtulmuş.
öyle diyelim.